İyi günler arkadaşlar. Sosyete Kadınlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere boncuklu e, sıra oyası göstereceğim arkadaşlar, anlatacağım. Bunun için ipimiz, çemberimiz, tığımız. Tığı ben e, yirmi numara kullanıyorum arkadaşlar. Bir de şu boncuklarımızdan kullandım arkadaşlar bunun için. Şöyle renkli renkli. Bunları genelde düz sade çemberler var. E, çiçeksiz, desensiz. Onlara uyguluyorlar arkadaşlar. Ama siz tabi e, renkli çemberiye de e, yapabilirsiniz. Desenli çembere de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Şu şekilde. Tığım yine e, tekrar edeyim yirmi numara tığ. Bunun için başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi e, bir tane normal bir örümcek yapıyoruz arkadaşlar. İki defa üzerine sararak, tabi çemberimizin altını tığ battıyla e, çevirip kapatıyoruz. İki defa üzerine sararak örümcekten sonra üç tane tığ battı atlıyorum arkadaşlar. Dördüncüsüne batıyorum. İki defa sardığımı da bir, iki, üç, dört defa da çıkartıyorum arkadaşlar. Şimdi boncuğumuzu elimize alıp şu şekilde bağlıyorum arkadaşlar. Bağlantımızı yapıyorum. Şu şekilde. Daha sonra bunu üst taraftan alıp e, şu e, batmış olduğumuz trabzandan sık iğne ile aşağı iniyorum arkadaşlar. Kaç tane olacak sık iğneleri sayacağız arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane oldu arkadaşlar. Şimdi yine tığ battığımıza yine bağlantımızı yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi on dört ta-, şey, on tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi e, boncuğumuzu yani oyamızı ters çevirerek yine şu yaptığımız bağlantıyla karşılıklı olacak şekilde yine bağlantımızı yapıyoruz arkadaşlar. Bir zincir çekerek sıkılaştırıp Zincirimize yine bir sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi üzerine üç tane yaprağımız var. Onları yapacağız arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çekerek bir tane boş alıyoruz. Sarıyoruz. Bunu üç defa da çıkartıyoruz arkadaşlar. beş zincir çekerek bir tane pupuk yapıyoruz arkadaşlar. üç, dört, beş zincir çekerek yine iki trabzanın arasına, boşluğuna batıyoruz arkadaşlar. dört zincirle aşağı iniyoruz arkadaşlar. Bağlantımızı yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç. Bir tane üzerine sararak bunu üç defa da çıkartıyoruz. beş zincirle boşluğuna batarak pupuğumuzun üzerine yapıyoruz arkadaşlar. dört zincirle aşağı iniyoruz. Bir tane daha yapacağız arkadaşlar aynısından. bir, iki, üç. Bir defa sarıyoruz. üç defa da çıkartıyoruz. beş zincir çekerek yine pupuğumuzu yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. dört zincirle aşağı inip arkadaşlar. Şimdi geri kalan kısmına sık iğne dolduracağız arkadaşlar. Onu da sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane oldu arkadaşlar bu da. Yine e, tığ battıya yine bağlantımızı yapıyoruz arkadaşlar. Bağlantımızı yaptıktan sonra bir zincir çekerek şimdi bir tane daha örümcek yapıyoruz arkadaşlar. Buna yine iki defa sarıyoruz ipimizi tığımıza. üç tane tığ battı atlayarak dördüncüsüne batıyoruz arkadaşlar. Bunu yine bir, iki, üç, dört defa da çekiyoruz arkadaşlar. Bir önceki yaptığımı size göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde. Yine bir tane boncuk alıyoruz arkadaşlar. Yine arasına ee, dan tığımızla ipimizi geçirerek bağlantımızı yapıyoruz. Bu boncuklarımızın kenarları biraz kırtıklı gibidir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani bağlantımızı aralarına denk getirirsek e, oynamaya oynamazlar. Yine şimdi sekiz tane sık iğne ile aşağı iniyoruz arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yine tığ battığımıza bağlantımızı yapıyoruz. on tane zincirle yukarıya çıkıyoruz arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yine oyamızı ters çeviriyoruz arkadaşlar. Yine daha öncekinde söylediğim gibi önceki bağlantımızla aynı hizaya gelecek arkadaşlar.
Yaptığımız bağlantı aynı hizaya gelirse daha muntazam, daha güzel durur. Bağlantımızı yaptıktan sonra bir tane sık şey, zincir çekerek sıkılaştırıyoruz bağlantımızı. Oynamıyor arkadaşlar. Bir tane yine sık iğne ile zincirimize bağlantımızı yine yaptık. üç tane zincirle yukarıya çıkıp yapraklarımızı yapacağız arkadaşlar. üç tane yaprağımız var. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi pupuğunu yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Ben bu şekildeki yaprakları üç tane zincirle yukarıya çıkıp dört tane zincirle aşağı iniyorum arkadaşlar. iki, üç, dört, beş. Eşit olsunlar diye üç tane zincirle aşağı indiğim zaman bir tarafı kısa oluyor arkadaşlar. dört. Bu şekilde olunca hepsi eşit olmuş oluyor arkadaşlar. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört. Şimdi arkadaşlar yine sekiz tane sık iğne ile aşağı iniyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yine bağlantımızı yapıyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde bir zincir çekerek yine örümcekle iki defa üzerine sararak üç tane tığ battı atlıyoruz. Ama tabii siz, e, siz tığ battınızın büyüklüğüne göre veya kenarlarını zürafa çekiyorlar. Onların büyüklüğüne göre bu ara kısmını ayarlayabilirsiniz. Bir iki tane yaptıktan sonra zaten arkadaşlar anlayacaksınız. Şunda e, zincir çekmemiştim. Bağlantıyı tam sağlamadığım için bu oynuyor arkadaşlar. Ama siz e, bağlantıyı yaptıktan sonra bir tane zincirle sıkılaştırırsanız bundaki gibi oynamayabilir, daha sağlıklı olur arkadaşlar. İnşallah hoşunuza gider. Çok güzel bir sıra oyası arkadaşlar. İyi günler, kolay gelsin.